Geldiniz efendim. Bozkır İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Hayri Ak Beyefendi aramızdalar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Ve şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Ak Parti Konya Milletvekilimiz Sayın Ali Öztürk Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Vekilim.
Çok değerli Bozkırlı hemşerilerim, 1,5 yıldır ben de Bozkır Koordinatör Milletvekili olarak Bozkır'a epey gelip gittim. Bozkırlı hemşerilerimle epey hasbihal ettik, sohbet ettik. Sıkıntılı günlerinde yanlarında olmaya çalıştık. Gerçekten bugün benim de beklentimin çok üzerinde bir kalabalık, müthiş bir kalabalık. Bu kalabalığa karşı ben ne diyeceğim bilmiyorum ama en içten gelen teşekkür ediyorum.
Civanbeyli tarafından mı? Bu nereden? Civanbeyli tarafından mı?
En içten gelen saf, temiz niyetimle sizleri saygıyla selamlıyorum.
Biliyorum da Konuşması biraz. He,
Şu anda sıralamada yok.
Biliyorum.
Gerçekten ülkemiz eğer bugün dış politikada itibar kazanmışsa, içeride gücümüz artmışsa, arkamızda, yanımızda hep bizim milletimiz, hep halkımız olmuştur. Eğer hemşerimiz, Dışişleri Bakanımız, dünya bir yana, sen bir yana sloganlarıyla karşılanıyorsa, arkasında sizler varsınız. Türkiye kendi savaş uçağını geçen hafta biliyorsunuz bir tanesini yaptık. Genelkurmay'a teslim ettik. 3 tanesini daha bu yıl içerisinde bitireceğiz. Türkiye kendi savaş uçağını yapıyorsa, Türkiye kendi tankını yapıyorsa, Türkiye kendi piyade tüfeğini üretiyor ve hem de Suudi Arabistan'a 20 milyar dolar liralık piyade tüfeği satıyorsa, ki bizim IMF'ye borcumuz biliyorsunuz 5,5 milyar dolar. Bu Türkiye'deki istikrarın bir sonucudur. Ağır sanayide, sosyal konularda, her türlü sağlık konusunda, milli eğitimde, yol, karayollarında eğer belli bir hizmete ulaşmışsak, bu Türkiye'deki istikrarın bir sonucudur. Türkiye'deki istikrarı sağlayan sizlersiniz. Biz sizlere her zaman güveniyoruz. Her zaman sizleri arkamızda görüyoruz. Sizlerin Sizlerin gerçekten bu iyi niyetine her zaman inandık. Bundan sonra da inanacağız ve inanıyoruz. Bugünlerde aramızı bozmak isteyenler var. Dün Hopa'da, ondan önce Kastamonu mitinginde AK Parti'nin seçim bürolarına, seçim otobüslerine yapılan saldırıları bir yana bak koyduğunuzda Türkiye'yi karıştırmak isteyen kötü niyetli insanların varlığını sizler de yakından bir kez daha görmüş oluyorsunuz. Bunları size anlatmamıza gerek yok. Ama ben diyorum ki gerçekten Ereğli'nin bir köyünde bir çobanımız kalp krizi geçirdi 2 ay kadar önce. Ama bir başka çobanın haber vermesi üzerine ambulans, helikopter anında o araziye yetişip çobanımızı Konya Merkez Hastanesi'ne yetiştirdi ve çobanımız şu anda hayatını kurtardı, şu anda hayatta. Bunlar hayaldi, gerçek oldu. Bugünlerde AK Parti'nin televizyonlardaki ilanlarını görüyorsunuz. Gerçekten dün hayal olan şeyler bugün gerçek oldu. Ben sözü uzatmayacağım. İçeride milletvekili arkadaşlarım konuşmak için sıra bekliyorlar. Ama bir kez daha içimden geldiği için söylüyorum. Bozkır'da böyle bir miting yapmak hayaldi. Şu anda gerçek oldu. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Efendim bizler de AK Parti Konya Milletvekilimiz Sayın Ali Öztürk Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Ve şimdi